Merhabalar arkadaşlar. Güncel çevre sorunlarından bahsetmeye başlayacağız. Maalesef biraz uzun bir konu olacak kendisi. Şimdi ilk başta bahsedecek olduğumuz olay biyoçeşitliliğin azalması. Şimdi biliyorsunuz ekosistemler kendi arasında denge halindeler ama yapılan madencilik faaliyetleri, erozyon, anız yakma, tarımsal faaliyetler, işte sulak alanları kurutmamız, hızlı nüfus artışımız, barajlar, sanayi atıkları, saçma sapan bir sanayi, işte şehirleşme planımız, endüstrileşme, bir sürü sıkıntılarımız var değil mi? Bunlar biyolojik çeşitliliği deli gibi tahrip ediyorlar arkadaşlar. Tüm bunların yanı sıra bir de artan enerji ihtiyacı ve aşırı tüketim canlıların yaşam alanlarının değişmesine sebep oluyor. Ama doğal bir süreçle değil, bildiğiniz zorlamayla gönderiliyorlar. Ve canlı türleri yeni koşullara uyum sağlamazsa göç ederek veya nesli tükenmeyle karşı karşıya kalacaklar ve insan bu süreci tersine çevirmedikçe birçok canlı türü maalesef yok olacaktır arkadaşlar. Ee, buna şöyle bir örnek verebiliriz. Örnek veriyorum, bir tane ormanlık alana geliyorum ben. Bu orman alanında da çok güzel bir göl var. Burada da yaklaşık bin tane tür var. Artan enerji ihtiyacından kaynaklı olarak gölü ben neye çeviriyorum arkadaşlar? Baraj. Baraja çevirdikten sonra türü ne oldu? Bir anda yüze kadar düştü. E ne oldu? Canlı çeşitliliği azalabilir. O yüzden çevre etki değerlendirme raporları yazılır sürekli. Bunların iyi yapılması gerekiyor. Hava kirliliği işte maalesef on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıldaki sanayi devrimiyle buharın üzerine çıkmasıyla ilgili bir hava kirliliği ortaya çıkmaya başlıyor. Hava kirliliği her bileşenin havadaki oranına bağlı olarak belirleniyor. Böyle tabloya bakacağız sağ taraftaki. Hava kirleticilerin canlıların sağlığını olumsuz etkilemesinde canlının yapısındaki bir şeyi bozacak miktar ve süreyi atmosferde barındırmasına biz hava kirliliği diyoruz. Şimdi temiz havada azot yüzde yetmiş dokuz var değil mi? Kirli havada değiştirmiyorlar bunları. Ama karbondioksit sıfır sıfır otuz ikiden artmış. Karbon monoksitin artışını kendiniz görebiliyorsunuz. Metan, azot dioksit bunlar büyük sıkıntılılardır arkadaşlar. Dolayısıyla bunlara göre baktığımızda sık sık böyle haberlerde duyabilirsiniz. İşte hava kirliliği İstanbul'da en üst düzeye çıktı. Antalya'da şuraya çıktı. Bunu önüne, e, hava kirliliklerini böyle paylaşan belli başlı siteler var. Oraya bakarak aslında günlük bile takip edebilirsiniz. Şimdi doğal kirleticilerimiz var, yapay kirleticilerimiz var. Orman yangınlarından oluşan gaz birikintileri, çöl fırtınasında taşınan bazı maddeler, okyanus ve denizlerden karışan bu sıvı damlacıklar, patlamalarla oluşan büyük kül bulutları, bunlar atmosfere atılan organik bileşikler. Ama yapay olarak bakıyorsunuz, termik santral, petrokimyalar, fosil yakıtlar, metal boya, plastik çimenler, tren, uçak, gemi, her türlü şeyler kirletilebiliyor. Bunları da biz yapay kirletici diyoruz. Abi insan üzerindeki en büyük sıkıntısı bronşit, astım gibi hastalıkları tetiklemesi.
Kalp krizi, solunum yolu gibi hastalıkların bulunması ve ağır metaller özellikle sindirim bozuklukları ve böbrek rahatsızlıklarına sebep oluyor. Yani kurşun birikmesine sebep olarak sizleri abi kansere davetiye edebilir. Eskiden benzinlerimiz kurşunluydu, şimdi kurşunsuz. Neden? Bunlar abi vücutta birikime sebep olup canlıyı sıkıntıya çıkarabiliyordu. Şimdi haliyle bu bitkilerin kirleticilerden de etkilenmesi gibi sıkıntıları var. Çünkü bitkiler gaz alışverişini yapraklarla gerçekleştiriyorlardı. Dolayısıyla bunların tıkanması, solunum ve buharlaşmanın yavaşlaması, yaprakların sararmasını, yanması gibi sıkıntılar ortaya çıkarmış olacaklar. Yani bu da ne demek arkadaşlar? Atmosfere oksijen verme olayı gitgide azalıyor anlamına geliyor. E şimdi küresel iklim değişikliğimiz var. Ortalama bakıldığında sıcaklığın, yeryüzü sıcaklığının sıfır nokta sekiz arttığı biliniyor. Daha da artmış olabilirler. Neyse ki yer kürenin toleransı biraz fazla. Böyle bir derecede hemen her şey yok olmayacak. Ama bu ortalama beş ila on dereceleri gördüğünde çok büyük bir sıkıntı olacaklar. Bu ısınmayla birlikte özellikle sebebi sera gazları zaten bunların. Ee, bunlar atmosferde birikiyor. Güneş ışığının yansımasını böyle engelliyorlar. Bunların sonucunda da buzullar eriyecek, su seviyeleri artacak, kıyı şeritleri değişecek. İşte bölgesel yağış sistemlerinin değişmesiyle tarımsal alanlar sıkıntı olmaya başlayacaklardı. Şimdi bazı ülkelerde olumlu, bazı ülkelerde olumsuz olacak. Mesela İskandinav bölgelerinde tarımı nereden baksanız tüm sezon yapılabilecek. Ozon tabakasının incelmesi. Şimdi dünya atmosferin bu üst katmanında bulunan ozon tabakası güneşten gelen kısa dalga boylu yüksek enerjili ışınları emerek bu ışınların yeryüzüne ulaşmasını engelliyor. Deodorantlar, işte spreydeki itici gazlar, plastik köpükler, aerosoller, yani kloroflorokarbonlar özellikle ozon tabakasının incelmesini sağlıyor. Bunlar arkadaşlar güneşin zararlı ışınlarının böyle nüfuz etmesini, derimize nüfuz etmesini sağlıyor. Dolayısıyla bunlar işte göz bozuklukları, cilt kanserleri, katarak gibi hastalıklara sebep olabiliyor. Asit yağmurlarını biz zaten anlatmıştık hatırlarsanız. Normal koşullarda yeryüzüne inen yağmur, kar gibi e, yağışların ortalama pH'i beş altı dereceydi. İşte bu e, şekillerde geliyorlarsa asit yağmuru olarak adlandırılıyor. Yani pH'i daha da düşük bir şekilde gelmeye başlıyor. Şimdi asit yağmurlarında şöyle bir şey var. Abi Göl ekosisteminde yedi ila sekiz pH derece aralığında nereden baksanız yine bin canlı türü varsa biz bu pH'i beşe, altıya ya da dörde düşürmeye başladığımızda bu tür sayısı da ne olacak? binden daha da aşağıya inmeye başlayacaklar. Şimdi tatlı sular asidi tolere edebilme gücü düşüktür. Tarihi eserleri tahrip edebilir. Arabanın boya yüzeylerini götürebilir. Evlerin boyalarını ne yapabilir? Azaltabilir. O yüzden asit yağmurları genel olarak sıkıntıdır arkadaşlar. Bu da nasıl oluyor? Bacadaki gelen işte fosil yakıtlar sonucunda filtrelenmemiş gazları atmosfere verirsek bunlar abi su buharıyla beraber yoğunlaşır ve asit yağmuru olarak karşımıza geliyorlar. Şimdi kirliliğin en etkili yolu tüketimi azaltmaya çalışmamız gerekiyor. İşte kömür yerine doğal gaz yapılması, fabrika bacalarından çıkan kirleticilerin filtreleme yöntemiyle atmosfere daha az kirletici salabiliriz. Şimdi toprak kirliliğine baktığımızda toprak minerallerin ve organik atıkların, işte bu biyolojik atıkların parçalanması sonucunda yeryüzünde ince bir tabaka şeklinde örtüyor. Şimdi toprak arkadaşlar önemlidir. Bunun işte alt katında başka bir şey bulunur, üstte başka bir şey bulunur. Her katmanda belli bir canlı yaşar. Bizim bu toprağa bıraktığımız zararlı ve atık maddeler toprak yapısını bozar ve toprak kirliliğine sebep olurlar. Toprak verimli kalamaz, humuslu kalamaz. E toprak kirlenirse yeterli bitki üreyemez. Bitki yoksa besin yok, bitki yoksa oksijen yok arkadaşlar. Bunun en büyük sıkıntısı bizim evsel atıklarımız ve endüstri atıklarımız. Yerleşim alanlarından çıkan bu çöplerin boşaltıldığı alanlar, kanalizasyon şebekelerine doğrudan toprağa verildiği alanlarla birleşirse geçmiş olsun. Bir de arkadaş toprak kirliliğindeki çöpü suya karıştırdık. Geçmiş olsun bize, tamamen gittik yani. Bu egzoz gazı, ozon hem dünyanın kendi etrafında dönmesiyle hem de işte rüzgarlı uzak mesafelere taşınıp toprağa inebiliyor. Ee, toprak kirliliğindeki bir sıkıntı da işte bu tarımsal mücadele ilaçları, suni ama saçma sapan gübreleme, onlar vardır. Ee, bu geri dönüşüm yöntemleriyle ham madde olarak tekrar imalat sürecine kazandırılması, atıklarımızı doğru yerlere atmamız geri dönüşümde bizi ne yapabilir? Aslında bir nebze kurtarabilir. Ev ve sanayi atıkları toprağa zarar vermeyecek şekilde toplanabilir. Yapay gübre ve tarımların, tarım ilaçlarının düzensiz yanlış kullanılması önlenebilir. Sanayi atıkları atılmadan, yani yani arıtılmadan ya da yakılmadan toprağa verilmemeli. Santraller düzgün bir şekilde zarar vermeyecek şekilde kurulmalı. Suyun fiziksel, kimyasal ve biyolojik özelliklerini temsil eden ve suyun kullanım amacına bağlı uygunluğunu ifade eden olaya bir su kalitesi diyoruz. Genellikle akarsu ve yeraltı suların kalitesini belirtmek için kullanılıyor. Sağlıklı, temiz bir akarsuda bitki ve hayvan gelişimi üst düzeydedir. Mükemmel bir ekoloji dengesi kurulur.
Evsel, endüstriyel ve tarımsal kirlenme bu dengeyi bozuyor arkadaşlar. Ve biz bunları dört ana sınıfa ayırıyoruz. Birinci sınıf yüksek kaliteli su. Ben görmedim daha. İkinci sınıf az kirlenilmiş su. Kirli su ve çok kirlenmiş su olarak karşımıza çıkacak bunlar. Su sertliği içme suyun kalitesini gösterir. Bunun içerisindeki kalsiyum ve magnezyum iyonları bunları belirliyor. Sabunla elimizi yıkadığımızda mesela köpük oluşmuyorsa ya da az köpük oluşuyorsa su serttir. Çok fazla mineral var. Yani içilebilir değil aslında o. Su neden kirleniyor? E zaten biliyoruz, evsel atıklar, sanayi atıkları, tarımsal ilaçlar, gübreleme, madencilik, bunları bir nebze suyla ne yapmamız gerekiyor bizim? Seyreltmemiz gerekiyor. E dolayısıyla bunlar da toprağa karışıyor. Lağım suları, fabrika atıkları, hayvan atıkları gibi kirleticiler, bunların içerisindeki azot ve fosfat miktarının aşırı şekilde artması su ve bitki alglerini çoğaltıyordu. Ve bunlar arkadaşlar ötrofikasyona sebep oluyordu. Ötrofikasyon sonucunda da haliyle su altındaki ekosistem ölebiliyordu. Kirlenmiş yüzey suları jeotermal sulara karışabiliyor. Sönmüş genç volkanların bulunduğu bölgeler, bu jeotermal alanlar ne kadar derinden çıkarsa sıcaklık da o kadar yüksek oluyor. Ve bu sıcak su yeryüzüne çıkarken böyle çatlaklı bölgelerdeki kayaçları çözebiliyor. Ve bu kayaçlardaki zehirli kimyasallar da yukarı doğru çıkıp hava kirliliğine, suya karışaraktan da sıkıntı yarattığını biliyoruz. E, kirleticilere için baktığımızda şöyle bir şey var. H I V taşıyan, kemoterapi gören, organ nakli olmuş kişilerin, bağışıklık sistemi zayıflamış olan kişilerin bu içme sularındaki kirleticileri konusunda daha duyarlı olması gerekiyor. Yani bunlar daha kaliteli sular içmek zorunda kalabiliyorlar. Göl ve akarsu yüzeyinde yaşayan parazitler canlı sağlığının e, yetişkinlerde hastalıklara sebep olabiliyor. O zaman bu su kaynaklarında biz diş fırçalarken, işte meyve sebze yıkarken daha da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar aracılığıyla da bize gelebiliyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Suyu kirletmemeye çalışacağız. Kimyasal ilaçları suya atmayacağız. Fabrikaların atıklarını denize dökmeyeceğiz. Orman yangınları, bu çok büyük sıkıntı. Çünkü canlılar hayatlarını devam edebilmek için deli gibi oksijene ihtiyaç duyar. Ve bunlar oksijenin çok büyük bir kısmını doğaya bitkiler tarafından kazandırılır ve fotosentetik algler tarafından kazandırılır. Şimdi yangınlar ormanların kısmen ya da tamamen yok olmasına sebep olabilir. Sebep oldukları kalıcı zararlardan dolayı orman yangınları en büyük çevre sorunlarından birisidir. Ülkemizde çok sayıda yangın meydana gelmiş ve binlerce hektarlık orman yok olmuştur ve orman yangınları maalesef hava kirliliğine de sebep oluyor. Ki erozyon biliyorsunuz, biz bu toprağın yeryüzünden kopup akarsulara, barajlara karışmasına Biz erozyon diyorduk, toprak kayması. Bu e, erozyonla kaybolan toprak coğrafi değişimlere sebep olabiliyor. Toprak verimliliğini etkileyebiliyor. Burada yaşayan canlıların ölmesine sebep olabiliyor. Erozyon toprağın verimli olan üst kısmının rüzgar, yağmur ve eğimli yeryüzü yapısıyla taşınıp başka bir yere taşınıyor maalesef. Buralar çölleşmeye sebep olabilir. Rüzgar ve su kaynaklı erozyonlar dünyada meydana gelen toprak kaybının yüzde seksen beşidir. Yağmurların yeterli miktarda depolanamaması kullanılabilir su kaynaklarının tehlikeye girmesine yol açabilir. Sivri kültür denilen bir şey var. E, Latince orman anlamına gelen silvadan türetilir. Dolayısıyla biz abi ormanları gençleştirmeye, bu sürdürülebilirliği devam ettirmeye çalışıyoruz. E, ilk başta işte genç ve verimli ağaçların devamlılığını sağlıyoruz, korumaya çalışıyoruz. Potansiyeli düşük, verimi düşük olan yaşlı ağaçları kesip yerine hemen doğal yollarla ya da yapay yollarla ağaç yetiştirmeye çalışıyoruz. Ki ormanın, ormana yararları çok fazla var. Fotosentez ürünlerinin atmosfer karbondioksitini kullanıp fotosentez yapmada önemi var zaten bu ormanın. O yüzden organik madde sentezliyorlar bize. Dolayısıyla bizim bu ormanları korumamız lazım. Bu sebeple küresel ısınmaya neden olan sera etkisinin bir kere oluşumunu engellememiz lazım. Ormanların bulundukları iklimlerin yumuşatmasında çok büyük bir rol oynar. Ne kadar çok ağaç varsa siz o kadar sıcaktan ve soğuktan az etkilenirsiniz. Baksanıza ormanlık alanların kayıplarına, yangın en fazla yer gitmiş ve iki bin on sekizde yirmi iki nokta altı milyonluk hektarlık bizim alanımız mahvolmuş arkadaşlar. Usulsüz kullanılmış, bilinçsiz yapılandırılmış, endüstriyele açılmış, erozyon olmuş, yangın olmuş, düşünün. yirmi iki nokta altı milyon hektar. Çok büyük bir rakam maalesef. Radyasyon kirliliğiyle devam ediyorum. Şimdi radyasyon kirliliğinin en büyük sebebi zaten nükleer santrallerimiz, nükleer enerjiler. Şimdi biz bu nükleer santrallerle radyoaktif maddeleri kullanıp bunları elektrik enerjisine üretmeye çalışıyoruz. Atom çekirdeğinden elde edilen bu enerjiye biz nükleer enerji diyoruz. Bu radyoaktif maddeler de işte nötron sayıları ve proton sayılarına göre bunlar kararlı ya da kararsız bir yapı gösterebiliyorlar ve bunlardan abi biz alfa, beta ve gamma ışınları yayarak parçalıyorlar. Dolayısıyla bu tür atomlar içeren maddelere biz radyoaktif madde diyoruz. E abi ne yapıyor bunlar? Elektromanyetik radyasyon yayıyorlar. Alfa, beta ve gamma ışıklarını yayıyorlar. Bunları doğal bir şekilde yapmadıkları için bir ozon tabakası yok sonuçta bizi koruyacak. Abi bunları düzgünce muhafaza edemezsem kişide birçok hastalığa sebep olabiliyor. Kansere sebep olabiliyor.
Doğal radyasyon kaynağımız bizim abi nedir? Güneş. Uzaydan geliyorlar haliyle. Doğal radyasyonlar dünyadaki radyasyon miktarının önemli bir kısmını oluşturuyor. Yeryüzünde ve vücudumuzda doğal olarak bulunan radyoaktif elementler de radyoaktif kaynaklarını oluşturuyor. Peki bu yapay radyasyon kaynakları neler? Şimdi en büyük sıkıntısı zaten atom bombası. İşte atom bombalarından birisi Little Boy. Bu uranyum silahı, küçük çocuk anlamına geliyor. Bir de Hiroşima'ya atılan Fat Man var. Platinyum silahı olanı var. Bunlarda birçok insan ölmüş, ciddi hastalıklar olmuş. E dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar bunlarda? Sıkıntı olaraktan abi ortamdaki toprak öldü. Onların tekrar eski haline gelmesi ne kadar seneler aldı. Düşünün Japonya'da, işte Ukrayna'daki Çernobil faciasında bunlar abi çok fazla kansere sebep olabiliyor. Yani bu radyasyon seviyesi elli ve yüze gittiğinde kan kimyası bozuldu. beş yüzde bulantı, yedi yüz ellide saç dökülmesi, binde artık kanama, dört bin miliseverte geldiğinde iki ay içerisinde muhtemel ölüm, on bin miliseverte geldiğimizde iç kanamaya kadar, beyin ölümüne kadar götürebiliyor. E bir de siz düşünün, Çernobil'de adamlar yaklaşık bir milyon miliseverte geldiler. Adamlar yani günler içerisinde neredeyse öldüler. Radyasyon kirliliğine karşı alabileceğimiz tedbirler çoğunlukla abi cihazlarımızı artık biz standby konumuna almamız gerekiyor ya da fişten çekmemiz gerekiyor. Düşük böyle frekanslı, düşük radyasyonlu bilgisayar ekranı kullanmamız gerekiyor. Plazmalar, O L E D T V'ler bunları sağlıyorlar. İşte yatak odasında T V bilgisayar bulundurmamak, cihazları kapatabilmek, elektrikle çalışan radyoları, çalar saatleri mümkün olduğunca bizden uzak tutmak, pille çalışanı tercih edeceğiz mümkünse. İşte saç kurutma makinesinin manyetik alanı yüksektir. Bu nedenle sürekli kullanmak yerine aralıklarla kısa süreli kullanmalıyız. Cep telefonlarını sohbet amaçlı kullanmamamız gerekiyor. Cep telefonu kullanırken kulaklık kullanmak mantıklı. Fotokopi makinelerinden, işte elektrikli tıraş makineleri mümkünse şarjlı kullanmaktan dikkat edeceğiz diyoruz. Ve bugünlük burada bitirelim. Öteki dersimizde kalan kirlilikler ve sürdürülebilirliklerden konuşalım ve tüm üniteyi bitirelim.